Önceki Survival serisinde easy moddaydık. Her şey çok kolaydı. Üstümüze bolca canavar gelmesine rağmen yenilmiyorduk. Atacan'la düşündük, dedik ki biz daha zorlarına layığız. O da dedi ki hayır dedi. Biz de hardcore dünyası açtık. Yeni baştan böyle hardcore. Ve bombayı patlat.
Sadece hardcore'la kalmadık tabii ki. Yapmamız gereken bazı tabii ki şeyler var. Mesela hayatta kalmak gibi. Hardcore'da biliyorsunuz ki ölünce itemleriniz vesaire her şey bitiyor. Yani oyun bitiyor hardcore'da. Aşağıdaki kalplerde zaten anlayabilirsiniz hardcore'da olduğumuzu. İlk ölen kişi ne yapıyor Emre?
Minecraft Premium hediye ediyor.
Belki onun için de bir video çekersin. Kısa ufak.
Onun onun için e, genelde şey oluyor, siz işte şöyle yaptınız böyle yaptınız falan diye. Büyük ihtimal onu canlı yayın açarız ikimiz bir anda. Oradan çekeriz.
Ya o da olabilir ha, aynen. Canlı yayında. Ben çıtayı arttırıyorum abi. beş tane premium ben veririm ölürsem.
beş tane.
beş tane. Bir tane yerine beş tane ben veririm abi, ne olacak? Takipçi sağ olsun.
beş, beşimize beşimiz o zaman. Hadi bakalım.
Beşimize beşimiz. Arkadaşlar beş. Hadi. Ulan her şey sizin için. Emre de ölse ben de ölsem Emre ben biz her türlü hem beşi alıyorsunuz hem de bir beş de benden.
Her türlü beşi alıyorlar işte. <laughs> İyi hadi bak.
Yani on tane verelim. Tek tek seferde on tane verelim ya, ne olacak?
Tamam, bu büyük ihtimal biz bunun için e, Microsoft Store'dan şey yaparız. Çünkü daha uyguna geliyor ve ücret şey olarak da Bedrock Edition da yanında veriyor. Daha iyi olur. İki oyun bir anda olmuş olur. Tamam, biz zaten ilk baş girdik. Dünyayı oluşturduk. Birkaç konuşma falan yaptık. Nasıl ayarlayacağız, nasıl edeceğiz derken hava karardı. Hardcore'dayız. En güzel anındayız. Canavar çıktı mı Amel Defter has been slain. O yüzden gidelim yerlere. Biraz kendimizi savunmak için ağaç keselim. Abi doğmaya başladılar.
Geliyor.
Yakınlarda köy varsa şanslıyız. üç tane odun kes yeterli ya.
Kesemedim.
Çok güzel.
Aa, köy var.
Nerede?
Ee, sen neredesin?
Aa, e, zombinin şeyin, skeletonun içindeyim abi.
Evet gel, görüyorum ben seni.
Koş abi, koş abi, koş abi.
Gel bak burada köy. Abi senin ağzın ne kadar ballı ya. Şaka gibi çocuksun valla. Geçen hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Geçen şeyde de bu aynısı oldu ya. Dedi ki
Inception'ı koyacağım ben onu oraya. Ama köy çıksa bile yeterliydi biliyor musun?
Aa?
Yatak varsa abi yat. Direkt yat. F B I. Aa bunlar uyumuyor zaten. Ben uyuyayım bari.
Yatak yok kanka. İki tane eve girdim. İkisinde de yatak yok. Nasıl köy lan bura?
Abi kırmızı yatağı özlemişim, yattım ben.
Üç tane eve girdim. Üçünde de yatak yok. Kalkar mısın? Yatağımı kaybettim de.
Hı.
Teşekkürler. Tamam. İlk gün atlattık kanka.
Abi direkt chest'e yapıp yamuldum. Buğday almama gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü yedi yüz yetmiş beş tane. Demirci mi buldun? Ben yatağı yanıma alacağım bu arada ya. Kırmızı yatağı severiz abi. Kırmızı yatak özledim ya. Öncelikle her yer karpuz dolu. Ve saman balyası dolu. Biz buraya yamulmayacağız değil mi? Yani bu köyde bu köyde kalmayız ya.
Ee, nereye gidelim?
Ya bunları büyük ihtimalle şey yaparız kanka.
Aa.
Rayla falan kendimize çekeriz ya.
Ya köy içerisinde aynen ben köy köy zaten konum olarak fazla düzlük bir arazi olmadığı için beni sarmadı.
Ne diyorsun?
Hemen o zaman bir başlangıç şeyini yapalım.
Bu arada bildiğiniz üzere e, normal play'de oynadığımız zaman yani şey ev yapmamıştık. O yüzden çok sıkıntıya girdik. Yani canavarlar arka, ardı arkası kesilmiyordu. E, şimdi de hardcore'dayız ya. İlk başta ben derim ki ev yapayım ben bir tane. Ya da işte sen yap, fark etmez.
Ee, dur. Ben bir şu arkadaşı indirmek istiyorum. İlk demirimi almak istiyorum. Bu arada ev yaparak başlamamız daha iyi olur. Gerçekten köylülerin yüzde doksanını ölüyordu. Hani anlamadığımız bir şekilde kaybolmalar, ölmeler falan oluyordu.
Ha-
Can sıkıcıydı yani.
Hatta bir tanesini şeyde bulduk ya. Nedir, Nether'da.
Nether'da bulduk.
Nether'da bulduk abi ya.
Nether'da bulduk.
Çok,
Tamam, ben üç tane de kömür buldum. Allah bereket versin. Şimdi o, o arkadaşın bir canını okuyalım.
çok güzel.
İlk demir kazmamı yapmak istiyorum. Baltamı aldım. Nerede? Gel buraya.
İki seriyi aynı anda mı devam ettireceğiz Emre peki? Bunun bilgisini verelim mi? Ne yapacağız?
Ee, büyük ihtimal hardcore go.
Ben de bilmiyorum.
Gerçekten farm Minecraft dünyasında hayat kurtaran bir şey.
Katılıyorum ya.
Bizi bu hayatta tutacak. Ölürsek de premium vereceğiz yani. Önceki şeyde bayağı yemek sıkıntısı çektiydim ama yirmi bir tane ekmek çıktı abi köyden. Üstüne saman balyası falan da var. Üstüne ördek kesiyoruz. Tavuk değil bunlar, ördek.
Ben domuz eti topluyorum. Çünkü haram.
It's haram bro. Oğlum bayağı... Aslında atlardan deri düşüyor diyorlar da neyse yapmayacağım. Aha!
Atları öldürme kanka. T bir.
Yanıma gelebilir misin? Bir şey diyeceğim bak.
Wait a minute. Heh.
Ok atalım, düştüğü yere kurulalım. Tam Pillager'la Village'ın arasındayız.
Oha bir şey diyeceğim. Demir madenine bakar mısın? Çok fazla. Gel gel. Şey demir diyorum, kömür. Kanka gel burayı kazalım. Sen neredesin ki?
Burayı kaybetmek istemiyorum. Koordinatlara bakacağım. bin yetmişe bin yedi yüz yirmi, bin yedi yüz otuz diyelim. Tamam, aslında Village'ın yakınlarındaysan sıkıntı yok. Ben biraz odun topluyordum.
Village'in yakınıdır.
Ev sıkıntısı yaşayacağımızı bildiğim için.
Arkadaşlar şimdi geçimlik bir tane ev yapacağız. Lütfen yorumlarda demeyin. Abi bu nasıl ev? Kafam girmez içine. İşte çöplükte yaşasam daha iyi. Böyle yorumlar istemiyorum ya lütfen yani. Köyde misin? Geliyorum.
Aynen.
Üstündeyim.
Şu ileride şey var. Pillager Outpost var.
Ben olabildiğince yürümeye çalışıyorum ya acıkmamak için.
Burası...
Gerçi beş tane ekmeğim varmış. Neyse koşayım.
Kardeşim al.
Oha, kilosu doksan lira olan şey değil mi bu?
Eğer yumurtadan tavuk çıkmazsa premium hediye ediyorsun.
Ee, şöyle bir şey diyeceğim. Ata, evi nasıl yapacağımızı buldum galiba.
Ne?
Gel.
Neredesin ki? Gördüm.
İçeriye bir bak. Bu kadar yani. Keşke yanımıza meşale alsaydık. Dur şuradan meşale yapayım. Üç tane kömür vardı. Artık.
yirmi dokuz tane var hani topladım ya, sen bana çabuk gel öyle yap böyle yap demiştin hani.
Ha.
Hmm.
Kardeşim şuradan bir aşağıya bakar mısın? O onun gözü ona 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 bakma.
Şey ona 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 ona, ona bakma, ona bakma.
Ona o, o değil, o değil, o değil, o değil. Ee, biraz daha yakından bakmak ister misin?
Ah! Buraya mı yapalım evi?
Burayı biz bence düzleriz. Bir ışık kaynaklarını da şöyle dikelim. Hep maden evim olsun istemişimdir. Bir şey söyleyeceğim. Tek yemedik mi birden bundan? Bak.
Kanka şimdi şöyle bir şey yapabiliriz.
Bekle, bekle. İçer.
Emre nereye gitti? Bir anda arkamda spawn olursa çok korkarım bu arada.
Tamam. Oraya giremez. Şöyle yapalım. Arkanda.
Bir kalbim var.
Bekle. Sen arkada can doldur ben. Aa, blok aldı. Bakma lan bana öyle. Kardeşim bir şey diyeceğim.
Sana yemin ederim altıma dokuz doğurdum.
Bak bu bu, bu. <laughs> Bu bloğu saklıyoruz abi. En- Enderman'den düştü. Oğlum ilk kestiğimiz mobun Enderman olması. Enderman.
Enderman.
Bir şey diyeceğim bak, biz burayı bence düzleriz.
Bunu çerçeveleyeceğim.
Şimdi şunu söyleyeyim, bazı bölümler sıkıcı olacak. Ev yapma mevzusunda falan hani gösteririz oraları da, hızlandırılmış mıdır artık atlı attım olur bilmiyorum. Ama alan temizliği falan geçeriz abi. Burası şimdi iki saat burayı izlemeniz pek hoş olmaz. Crafting table'ı koyup bir adet kazma yapacaktım, yanlış oldu. Ah, bu da senin olsun.
Sağ ol be. Hmm, şimdi ben diyorum ki kanka bu taşlar şu anda düz ya. Bunları ellemeyelim. Mesela şunları kıralım.
Nelere?
Likitler. Likit ne de? Likit mi de? Ne derim? Dikit mi?
Merak ettim, bakalım abi. Damla taş bloğu. Şu olduğum zemini görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Köşelere kadar böyle kazalım. Hem bayağı taşımız olur. O kadar. Sende kömür var mı? Biraz şey toplayayım. Şu elemanlardan. Shovel'ı yapıp direkt yapışalım buraya.
Hmm, şimdi şöyle ki şovelum yok diyecektim. Sen söyledin yapalım.
Tamam dur. De- demir eriteceğiz. Demirden yapalım direkt.
Ben de var bir tane. Bana attın demirle yaptım.
Tamam ba- başla abi. Ben taşları girişiyorum o zaman.
Tamam, kumdur, topraktır falan filan bende. Şimdi ee, hem bizim açımızdan hem gerçi izleyenler sıkılmaz burayı büyük ihtimalle, hani buraları atlatacaksın da. Şimdi şöyle bir şey var. Sıkılırız bunu yaparken. İkimiz de biliyoruz.
Hı hı.
Şöyle bir teklifim var sana. <laughs> Bunu şuraya kadar kazalım ikimiz de. Bak. Nereye kadar olsun?
Bir dakika.
İşte atıyorum buraya kadar. Şimdi şuraya kadar kazalım. Zemini de. Daha sonrasında şey yapalım. İstersen madene girişebiliriz. İstersen bir amaç için oynayabiliriz şu anda.
En önemli şeyleri unuttuk. Bana bakıyor musun? Yatağın var mı?
Gece oldu mu gerçekten? Üstüm benim turuncu olduğu için turuncu yatak seçtim. Sen de herhalde ben turuncu yatak seçtim diye sen turuncu yatak seçtin.
Şimdi şşş. Evet. Kesinlikle köyde başka yatak kalmadığı için değil.
Biz abi buraya biraz daha girişelim. Şöyle. Sen bana sınırı belirle. Ben o sınırdan girişeyim abi.
Şurası işte ya. Şurası şuraya kadar dursun şimdilik. Genişletiriz. Hop.
Tamam.
De.
Şimdi şunu söyleyeyim. Hardcore'da açlıktan ölmek komik bir şeydir. O yüzden ne kadar bizim şeyimiz var? Toprak.
kırk altı.
kırk altı tane yeteceğini düşünmüyorum ama yukarıdan olmadı toplarız. Şunu koyayım. Buraya suyu koyacağız. Bunun etrafını şey yapalım. dörde dörtlük alanda kazalım. Buraya şimdi buğday farmımızı yapalım. Sen al bu toprakları. Seed var mı bizim üzerimizde? Daha chest yapmadık.
Bende var.
Şimdilik buradan ağaç stoğumuzu da yenileriz. Yukarı inçik inçik biraz zor olacak. Benim üstüm...
Arkana bir bakar mısın?
Gerçekten mi? Chest'i de koydum abi. Chest'te de odun modun falan var. İyi de taş kasmışız. Yemekleri de attım. Iron var mı hiç?
Bende var. Kova mı yapacaksın? Bende var. Al yap.
Aynen. Kova yapacaktım.
Al bunları da atayım.
Yok, onlara gerek yok. Şimdilik bunu şöyle koyuyorum. Yukarı çıkmak için bunu kıracağım aşağı inerken. İki tane altmış dörtlük toplarım ben getiririm. Şimdi benim buradan almak istediğim başka ne var? Haritacı alalım abi. Bu chest'i de alalım.
Hı.
İçine el koydum. Oğlum her yerde tavuk mavuk var. Bize inek lazım. Buğdayım da var. İnek çekebilirim. Ev girişine bir belirleyici bir şey koymamız lazım. Oraya bir yapı yapabiliriz.
O da hallolur. Kolay bir şey.
Tamam, ben inek, inek, inek bulmam lazım.
Daha çok tuttu.
İnekleri aşağıya indirmem lazım. İnek buldum. Yukarıdan aşağıya inek yollayacağım. Sahip çık. <laughs> Direkt aşağı iteceğim bu arada gerçekten. Bak burası var ya. Şu aşağıya doğru hem yukarı çıkabileceğimiz hem aşağı inebileceğimiz bir şey yapsana. Merdiven tarzında. Oraya hatta normal merdiven bile yapabiliriz. Çok fazla taşımız olacak. Hatta onları çevirsene sen. Şimdi odunumuzu...
Şöyle yapabiliriz. Taş kesici var mı?
Aa yukarıda vardı. Dur. Odunun var mı? Şunları bir çit yapsana. Abicim. Hı, Allah razı olsun. Ee, tek teknen var mı?
Şöyle. Yok ama şöyle bir şey yapabiliriz.
Bekle. Bek. Wow. It's so close. Bana bir tane şey ver. Shovel ver. Kürek. Tamam. Ben sana şey toplayayım bir de. Ee, şu su kovasını da al. Onu dök. Bir yere dök. Bir tane daha getireyim, sınırsız su kaynağı yaparız buraya.
Yatabiliyoruz aslında direkt. Yatıp uyusak mı ki? Ne diyorsun?
Ee, köye doğru gidiyorum. İlk bulduğum yere yatarım. Sağ yatak var mı? Sağ yatak var mı? Aha taş kesici. Sağ yatak var mı? Sağ yatak var mı? Sağ yatak var mı?
Ne kadar devam etti? Bulana kadar değil mi?
Ne olur yatak verin artık. Abi yatak. Alo. Peki yatak yok. Köylüler nerede? Ençli yersem ölürüm. Ver aksiyon müziğini abi.
Dındırı.
Dendere.
Kardeşim o yanlış müzik oldu. O biraz bana aksiyon oluyor.
Dendere.
<laughs> Haberin olsun.
<laughs>
Salam aleyküm. Hacı ne yaptın ya? Oha.
Eve bir kapı mı yapsak?
Sen bunları neyden yaptın lan? Kanka bir uyuyalım, bir uyuyalım, bir uyuyalım.
Diorit. Ben burayı şey yapacağım, düzelteceğim ama burası olmadı böyle. Toprak getirdin mi?
Ya yük. Kanka canımı zor kurtardım, sen toprak diyorsun, dur. Bir şeye bakacağım. Nasıl? Halı deseni yaptım. Bize birer adet kalkan lazım bu arada. Oha.
Evet evet.
Bana twerk vuruşu yaptı örümcek daha demin.
Ne bileyim.
Dur. Lama var mıydı bizim burada?
Aşağıda sanırım ilk başladığımız yerde vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Abi lamalara koyacak isimleri buldum. Hazır mısın isimlere?
Tabii.
Birine ağlama yapacağım. Birine bağlama yapacağım. Yeni evinize hoş geldiniz.
Oradan mı getiriyorsun ha?
Kanka tepeden mi atayım <laughs> lamaları?
Yukarı bakıyorum ben de gel
Kafana mı fırlatayım?
At ben yumuşatırdım göğüs kontrol. Voleyi bir çekerdim sonra.
Ha. Lama ağzıma baktığı için. Lamayı nereye yer yaptın? Hiçbir yere değil mi?
Yapmadım daha, getirmemi bekledim.
Şuraya yapıştır abi. Ben içinde duruyorum. Yap, yapıştır.
Çık oradan.
Koy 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 koy. Şimdi bizim biraz da kuma ihtiyacımız olacak. Ben kum toplamaya gideceğim. O sırada şunu kırmamız gerekiyor.
Onu bence yukarıdan onun üstüne atla öyle kıra kıra in.
Öyle yapacağım. Yani otuz dört adet kum şu anlık işimizi görebilir diye düşünüyorum. Şunları da toplayayım. Gece oluyor. Fazla gece kalmadan dönmem lazım.
<clears throat> Gel evet.
O zaman bak ne yapalım. Şu an az da olsa yaşanabilecek bir yer yaptık. Ekinimizi ektik. Hayvanlarımızı topladık. Bence veda edelim. Evet. O zaman geleneksel gel aşağı abi.
Aynen ya. <laughs> Hayır ya.
Çıkış konuşması abi. Evet. Lama, lamalarımız önündeyken. Evet.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Görüşürüz.